Herkese selamlar değerli silah severler. Sıkça sorulan sorular köşemizde bugün hangi silahı almalıyım sorusuna marka model bazlı değil ama konsept bazlı, yani silah tipi bazlı cevap vermeye çalışacağım. Normal şartlar altında mikro kompakt olsun, kompakt olsun, tam boy olsun, atış silahı olsun, yarışma silahı olsun vesaire, bunlara verdiğim çok çok kesin bir şekilde yıllara dayanan tecrübelerime binaen verdiğim cevaplar var. Ama tabii ki bu cevapları sizlerle internet ortamında zorunlu bir şekilde tarafsız kalmak zorunda olduğumuz için maalesef paylaşamayacağım. Sadece sizlere şu tip bir silah şu manada, şu konuya göre, şu amaca göre daha uygundur diye mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere ülkemizde silahları eleştirmek, eksik yanlarını paylaşmak vesaire yazılı olmayan bir suç biliyorsunuz ki. Hiçbir silah kusursuz değildir. Hele ki Türkiye gibi silah kültürünün neredeyse hiç olmadığı bir ülkede bu çok çok daha bariz olan bir şey. Adama diyorsun ki siz bu silahla ilgili bir ömür testi yaptınız mı? Adam dalga geçer gibi evet 5000 mermi attık fabrikada falan diyor yani. Yani biz böyle bir ülkede böyle bir sektördeyiz. Ya da bir parçası kırıldığı zaman bunu paylaştığınız zaman söyleyemeyeceğim şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama şunu söyleyebilirim ki insanlara hitap ettiğiniz zaman bazı kişilerin özellikle de dikkatini çekebiliyorsunuz. Özellikle de onun aleyhine bir şey söylediğiniz zaman. Bu milletin lehine olsa bile. Çünkü bazı insanların özellikle de belli başlı sektörlerde millet umurunda değildir. Tek istedikleri şey paradır. Başka hiçbir şey değil. Şimdi tabanca seçiminde en önemli şey amaçtır. Hangi amaca göre silah kullanacaksınız ve silahtan ne bekliyorsunuz? Bu silah seçiminde çok kritik bir şey. Bazen çok iyi tabancalar alan kişilerin aslında amacına uygun silahlar almadıklarını görüyoruz. Mesela çok yakın bir zamanda örnek vereyim. CZ Shadow 2 alan bir müşterim vardı. Bildiğiniz üzere Shadow 2 mükemmel bir tabancadır. Ama beyefendi kendisi bunu taşıma ruhsatlı taşımak için almış. Şimdi Shadow 2 dediğiniz tabanca 1,5 kilo gibi bir ağırlığa sahip olan, çok hassas tetiği olan, büyük yapılı bir tabanca ve bunu konforlu bir şekilde taşımak, rahat bir şekilde sivil ortamda gizleyebilmek çok çok zor.
Doğru yönlendirilseydi, bizden gerekli desteği alsaydı belki yine ithal seçse de 43X gibi, Glock 19 gibi vesaire ya da HSXDS gibi kompakt taşınabilir tabancalara yönelebilirdi. Ama sadece bu işi bildiğini sanan birkaç kişiden aldığı tavsiyeye böyle bir silah seçimi yapıp belki de 50-60 bin liralık gibi bir ruhsat harcını çöpe attı. Şimdi ufaktan büyüğe doğru gidelim. Mikro kompakt seri tabancalarda bizim bu silahlardan beklediğimiz şey nedir? Gördüğünüz üzere epey küçük. Yani el kadar bir tabanca. Kesinlikle bu markayı, bu modeli önerdiğim için bu seçimi yapmadım. Elimde başka mikro kompakt tabanca yoktu. O yüzden bu tabancayı seçiyorum. Bizim bu konsepte mikro kompakt seride beklediğimiz sıfır tutukluk, iyi bir şahlama kontrolü diyelim. Tabii ki boyutuna göre silahlar ufaldıkça şahlaması artacaktır. Ama ufaldı diye de konfordan vazgeçecek de değiliz. O kadar da değil. İncelik, gizli taşırken özellikle bu çok önemli. Kaba olmaması, dışarıdan tişörtle, gömlekle vesaire göze batmaması, çıkıntı yapmaması ve bunların hepsini bir bütün olarak da tabii ki bu silahın rahat taşınması. Biz bu silahta atıcılık, isabet atıcılığı, uzak mesafe atıcılığı gibi durumları göz ardı ederek bu silahları seçim yapıyoruz. Bunların kapasiteleri düşüktür. Çünkü ufak olması gerekiyor. O yüzden silahı çok kalabalık ortamlarda, gizlemeniz gereken ortamlarda taşıyorsanız eğer mikro kompakt bir tabanca tercih etmeniz çok çok daha iyi olacaktır sizler için. Onun haricinde eve koyayım dursun. Asla. Elim ufak o yüzden aldım. Asla. Poligonda atmaya aldım. İşte evde silah olsun diye aldım vesaire, işte biraz önceki muhabbet ediyoruz. Asla. Bu amaçlar için bu silah alınmaz. Bu silahı sadece gizli taşıması gereken ve silah taşımak isteyen kişiler için taşıma ruhsatlı olmak bu silah için neredeyse zorunlu. Yoksa bu silahtan hiçbir şekilde zevk ve keyif alamazsınız, verim alamazsınız değerli dostlar. Şimdi bundan sonra kompakt seri dediğimiz ufak tabancalarla tam boy tabancalar arasında kalan modellere göz atalım. Bu silahlarda Neden yapıldı peki bu silahlar? Bu soruya böyle cevap verelim. Bu tabancalar tam boyun verdiği o konfor kaybını, yani taşıma anındaki o gizlenme kaybını biraz küçülterek tolere etmek için kompakt seri tabancalar çıkartılmış. Kabzası daha kısadır, taşırken daha az gözüksün vesaire diye. Namlu boyu birazcık daha kısadır. Ama atışa etki edecek kadar da bir kısalığı mevcut değildir. O yüzden kompakt tabanca genel olarak genel kullanıma hitap edebilecek. Taşıma ruhsatım var ama atıştan da feragat etmek istemiyorum. Yani poligonda gidip keyifle de atış yapmak istiyorum diyebileceğiniz zaman tercih edeceğiniz seçimlerdir kompakt tabancalar. Biz de genelde bu yönde tavsiye veriyoruz. Full boy, yani tam boy tabancalardan farklı olarak dediğimiz gibi kabza boyunun kısa olması taşırken size daha konforlu bir taşıma sağlayacaktır. Silah kalınlıkları ve genel olarak sürgü boyları vesaire tam boydan çok da farklı olmadığı için bir mikro kompakt tabancadan, yani çok ufak bir tabancadan aldığınız o taşıma konforunu da bulamayacaksınız. Ama ortalama bir beklenti içerisinde olan ve yine taşıma ruhsatı alacak kişiler için kompakt tabancaları yine tercih edebiliriz. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olur. Şimdi tam boy tabancalara geldiğimiz zaman, gerçi bu SAR 9 Sport tam boydan biraz daha uzun ama elimde şu an tam boy tabanca olmadığı için mecburen bunu sizlere göstereceğim. Tam boy tabancalar taşımak için epey meşakkatli silahlardır. Gizlenme ihtiyacı eğer yok ise mesela asker polis gibi kolluk birimlerinde ya da ben gizleyerek taşımıyorum, arabadayken torpidoya koyuyorum, dışarı çıktığım zaman yanıma almıyorum ama yine taşıma ruhsatım var, alacağım vesaire diyorsanız eğer yine size hitap edebilecek ve bir silahtan dengeli olarak verim alabileceğiniz boy tipi tam boy silahlardır. Silah seçiminde gerek poligonda hocalarınızın tavsiyeleriyle ya da silah satın alırken oradaki danışmanlarınızla buna karar verebilirsiniz. Tam boy tabancalarda açıkçası hem çok fazla büyük olmuyorlar, hem çok fazla ağır olmuyorlar, hem de atış konforundan, isabetten, tutukluk vesaire gibi durumlardan maksimum seviyede faydalanabiliyorsunuz. Tam boy tabancayı o yüzden biz çok daha fazla tercih ederiz. Bulundurma ruhsatlı silahlarda Eve silah alacağım, evde silah bulunsun diye alınan silahlarda ve poligon atışı için alınan silahlarda tam boy tabancaları size rahatlıkla tavsiye edebiliriz. Dediğimiz gibi gizli taşıması bir imkansız değil, mümkün ama epey zor olacaktır. Özellikle mikro kompakt tabancalara göre. Şimdi şöyle boy farkını göz önüne alırsak bu bir tam boy diyelim. Bu da mikro kompakt diyelim. Arada bu kadar bir fark oluyor. Yani bu çok ciddi bir fark. Hem kabzadan gördüğünüz gibi hem de namludan çok ciddi bir boy farkı mevcut. O yüzden taşırken sizi epey zorlayacaktır bu tabancalar. Yani bu dediğim gibi uzun boy bir tabanca ama tam boy tabanca da işte bundan bir santim falan daha kısa oluyor yani. Şöyle söyleyeyim. Yani bu kadar. Yine de daha büyük olacak. Dediğim gibi bulundurma ruhsatında birinci seçenek her zaman tam boy silahlar olmalı. Kompakt ve mikro kompakta çok fazla bulaşmayın. Şimdi gelelim büyük tabancalara. Polimer seride yine kendi tabancamdan örnek verebilirim. Büyük boy tabancalarda bizim birinci önceliğimiz kesinlikle artık taşıma değil. Bu boyutta artık taşımayı kafadan çıkartıyoruz. Çok zenginseniz poligona giderken rahatsızlık çekmeyeyim, yol izin belgesi uğraşmayayım diyorsanız tabii ki taşıma ruhsatı alabilirsiniz. Bunlara sıkıntı yok ama tavsiye etmiyoruz. Bu silahlarda artık uzun bir namlu boyu, bayağı uzak mesafeli bir gez arpacık, çok iyi tetik, öne doğru ağırlık veren bir denge. Tercihen bana sorarsanız bu artık atış silahlarında bence tercih edilmesi gereken şey çelik gövdeli olması. Bu silahları bizim atıcılık haricinde çok fazla kullanmamamız gerekiyor. Bunu taşıyamazsınız yani. Şu an elimde Canik'in Rivales modeli var. Bu tabanca dolu şarjör 1,5 kiloyu geçer. Fıtık eder adamı. Bir de taşırken bu çeliklerin en büyük dezavantajı özellikle kışın çok soğuk oluyor. Buz gibi yani. Şu an içerisi çok soğuk olmamasına rağmen şu tabancanın ne kadar soğuk olduğunu silah kullananlar bilirler. Bilmeyenler de tahmin ederler diye düşünüyorum. Bayağı ortam ısısını belinizde hissedersiniz bununla. Çelik tabancayı yüzden taşırken kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Özellikle bu kadar büyük bir boysa. Ben atıcılık için alınacak silahları ikiye ayırıyorum. Hedef atıcılığı mı yapılacak yoksa yarışma tarzı bir atıcılık mı yapılacak? Şimdi elimde Sarsılmaz'ın K12 Sport'u var. Bana göre Türkiye'deki en iyi atıcılık silahı budur. Dünyadaki en iyi atıcılık silahı da bana göre zaten CZ'nin Shadow serisidir. Bu tabanca Shadow'un birebir klonu diyebilirim. Dengesi vesaire sistemi CZ tipi sistem olması vesairesiyle atıcılığa epey uygun. Özellikle hareketli atıcılığa IPSC, IDPA gibi branşlarda kesinlikle ortalığın tozunu attırabileceğiniz bir tabancadır bu. Nedense Türkiye'de bu tabancanın özellikle çok fazla kıymeti bilinmiyor. Bunun da bir sebebi çok fazla geliştirilmemiş olması diyebilirim. Örnek veriyorum, arpacığı fiber değil, altında Picatinny ray yok, tetiği artık şimdiki tabancalara nazaran, mesela Rivales'e nazaran sert kaldı vesaire gibi durumlarda bu tabancanın seçilmesi de tabii ki bir etken ama bence şu an elimizdeki mevcut üretimdeki en iyi atış silahı bu. Atıcılıkta da işte bu iki tabanca arasında kalabilirsiniz. Şimdi tam boy ve atıcılık silahlarında güvenilirlik çok önemli. Açıkçası bana sorarsanız değil. Şöyle değil. Tutukluk yapması artık yeni nesil tabancalarda çok sorun olmuyor artık silahların. Şimdi teknolojimiz gelişti, üretim kapasitemiz değişti. Artık gerçekten çok güzel silahlar üretiyoruz. Eskisi gibi değil. Şimdiki tam boy ve atıcılık silahların neredeyse hepsi mükemmele yakın çalışıyorlar. İthal tabancaları bence güvenilirlik konusunda aratmıyoruz. Ama kompakt ve mikro kompakt serilerde bu dediklerim geçerli değil. Buna isterseniz altta, bu videonun altında yorum yazarsınız. Silahın kesinlikle ve kesinlikle güvenilir olması lazım. Özellikle can güvenliği maksatlı silah taşıyacaksanız eğer poligona gittiğinizde atış hocasına net bir şekilde sorun. Ben bu silahı çıkarttığımda bana çalışacağına garanti verir misin? Tabii ki hiçbir silaha garanti veremezsiniz. Ama bir oran vardır. Örnek veriyorum. A silahında %95'tir, B silahında %98'dir, C silahında %99'dur. Glock neden bu kadar çok tercih ediliyor? Glock çünkü her açıda, her koşulda, her mühimmatta neredeyse kusursuza yakın çalışan bir tabanca. Tetiği sert, nişangahı kötü vesaire vesaire onları saymıyorum ama silah çalışan bir silah. O yüzden de silah taşıyan kişiler dünya çapında Glock'u her zaman tercih ederler. Bana eğer şahsi görüş sorarsanız, paranız bolsa ve taşıma ruhsatlı silah alacaksanız evet Glock yani. Gizlemek zorundaysanız 43X. Gizlilik çok da önemli diyorsanız Glock 19. Gizlenme önemli değil. Ben keyfime göre taşırım, atışımı da yaparım Glock 17. Bu üçü ithal tabancalarda, taşınacak silahlarda bence birinci, ikinci ve üçüncü sıradaki silahlar.
İthal serilerde özellikle MK'ye gelen ithal tabanca olarak göz önüne alırsak Glock harici bir silahın Türkiye'de ben taşınılacağını açıkçası çok fazla ne diyeyim, bu cümleyi yanlış kurdum. Taşınması taraftarı değilim diyelim. Parça sıkıntısı çekersiniz. Silahın güvenilirliği Glock kadar asla değil. Türkiye'ye gelen hiçbir ithal tabanca Glock haricindeki. Ondan sonrasında yani şimdi satış sonrası parça aksesuar desteği olarak da Glock tüm dünyada zaten efsane. Yerli silahlarda marka vermiyorum ama ithal silahlarda kesinlikle Glock'tan başka silah ben kesinlikle özellikle taşıma için tavsiye etmem. Atış için de CZ Shadow 2 ya da Tactical Sport 2. Yerli de tabii ki çoğumuzun bu kadar yani bir Glock'a 150 bin lira vermek gibi bir imkanı yok ne yazık ki. Yerli de taşıyacağın silahın bana sorarsanız safe action denilen yani Glock temelli güvenli hareketli bir tetik sistemine sahip olması benim için çok önemli. Buradan artık hangi markalara gitmeniz gerektiğini az çok tahmin edersiniz. Bunun haricindeki yerli silahlara eğer horozlu ve çift hareket değilse çok fazla ben taşımak amaçlı, bu benim şahsi görüşümdür, ben güvenmem. Güvenen tabii ki güvenebilir, sıkıntı yok. Bu net seçimi yapmak için muhakkak poligonlara gidin. Mümkünse poligondaki en kalitesiz, en kötü mühimmatı seçin. Artık aklınıza ne gelirse hiç fark etmez. En çalışmayacak mühimmatla almak istediğiniz tabancaları bir deneyin. İyi bir silahın mühimmat seçmemesi gerekir. Ve atıcı seçmemesi gerekir. Bunlar çok kritik şeyler. Yok efendim ben silahı çok gevşek tuttum, ben silahı çok oynattım, bilmem ne yaptım dememesi lazım bir tabancanın. O yüzden özellikle taşıma ruhsatlı özelinde konuşuyorum bu söylediğim her şeyi. Muhakkak alacağınız silahı denemelisiniz. Denemeden almayın. Silahın çalıştığından emin olun. Size tavsiye verecek adamın gözünün içine bakmalısınız. Bana bunu öneriyor musun? Yarın bir gün ben sokakta bir adamla çatışmaya girersem, biri beni soymaya çalışırsa, çünkü taşıma ruhsatını herkes böyle keyfi manada almıyor. Bazısı gerçekten yüklü miktarda para nakli yapabiliyor ya da bir hasmı olabiliyor. Bu tarz insanlara gidip de sürekli böyle sürgüsü geride kalan, fişek seçen, namlusunda boş kovan sıkışan, boş kovan kıstıran, çok gevşek tuttu diye tutukluk yapan bir silahı önermek bence doğru bir hareket değil, etik de değil. Ben yıllardır hocalık yaptığım her anda evet önerdiğim silahın belki tetiği çok güzel olmayabilir, nişangahı çok güzel olmayabilir ama hiçbir zaman bana hiçbir müşterim ya hoca bu tutukluk yaptı dememiştir. O yüzden Bu çok önemli. Silahı tavsiye veren kişinin bilgisini çok iyi sorgulayın. Gerçekten biliyor mu? İşin tekniğini ne kadar biliyor? Ve tecrübesi ne kadar? Bu çok önemli. Tavsiye ettiği silahla tecrübesi ne kadar? Tavsiye etmediği silahla tecrübesi ne kadar? Bunlar çok önemli şeyler. Bunları iyice ölçün, biçin, tartın. Bu video aslında normalde her klasmana, yani mikro kompakta, kompakta vesaire tam boya uzun uzun videolar çekilmesi gereken bir konu ama bu böyle çok temel bir şey olsun. Aklıma gelenleri sizinle paylaşmak istedim. Bizden danışmanlık alan ya da bizden eğitim alan misafirlerimize biz bunları detaylı bir şekilde markasına, modeline, ölçüsüne, şarjör kapasitesine kadar destek oluyoruz. Ki bize gelen insan bizden mutlu ayrılsın, huzurlu ayrılsın ve silahına güvenerek ayrılsın. Bu bizim için en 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 önemli şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video ile ilgili sormak istediğiniz şeyleri muhakkak sorun. Yaşadığınız şeyleri özellikle bizimle paylaşmanızı çok istiyorum. Ben şunu aldım, şu tutukluğu yaptı. Anonim olarak hesaptan yazın. Hiç sorun değil. Çözebileceğim bir şeyse yorumunu yaparım, cevap veririm. Çözemeyeceğim bir şeyse yani beğenirim. Çünkü ne diyeyim, başka bir şey diyemem yani. Bir yorum yaptığım zaman biliyorsunuz biraz tarafsız kişiler tarafından böyle şey durumuna düşebiliyoruz, böyle bir yargılanma gibi. Sorularınız varsa muhakkak lütfen sorun. Model bazlı sorabilirsiniz. Şu modeli alsam nasıl olur diye ya da şu tip bana uygun mu diye sorabilirsiniz. Şu kalibre bana uygun mu diye sorabilirsiniz. Ama dediğim gibi özellikle sizden aldığınız silahlarda bir sorun yaşadınız mı? Şunu aldım şöyle yaptı ya da şunu aldım hiç sorun çıkartmadı. Bu yorumları merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli güven atışlar dilerim.